Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve duha ve leyli iza seciye ma ve de'ake rabbüke ve ma kalem. Ve lel ahiretü leke minel ulem. Ve lese fe ke rabbüke fe terzem. Elem yecitke yetimene fe ava ve vecedeke dallene fe ve vecedeki aileni fe agne fe emmel yetime fe takari ve emmes saile fe la tenheri ve emma bi nimeti rabbike fe haddis sadagallahu lezzim Subhane rabbike rabbi lizzeti emma yesifun ve selamun alel ve velhamdülillahi rabbil alemin